Merhabalar. İsmim Ertuğrul Akbaş. Bugün KVKK teknik tedbirlerin pratikte uygulanmasıyla alakalı örnekler ve senaryolardan bahsedeceğim. Anet Yazılım, Surelog Siem ve Siperium'un üreticisi durumundayız. KVKK teknik tedbirleri maddelerinin veri keşfine, silme, anonimleştirmeye ve log kaydı, erişim kaydı, saldırı tespiti ve veri kaybının tespitiyle alakalı pratik senaryoları, bu senaryoların hangi ürünlerle, bizim ürettiğimiz ürünlerle nasıl karşılandığını ve kurum örneklerini vereceğim. Bilgin Hocam da geldi.
Hoş geldiniz Ertuğrul Hocam.
Hoş bulduk hocam. Nasılsın?
İyiyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ertuğrul Hocam'ın özelliği şu, akademisyeniz, ikimiz de doktora yaptık.
Evet.
Ben akademisyen olmayı tercih ederken hani o yaptığı çalışmaları bir ürün haline getirip ülkesinin hizmetine sundu. Bir önceki sunumda bahsettiğimiz gibi bizim ülkemiz, milli egemenliğimiz, hürriyetimiz yerli ürünlere bağlı. Yani yabancı ürünleri kullanmak, siber güvenlik konusu yabancı ürünlere güvenmek, sınırlarımızı işte yabancı askerler beklesin, NATO beklesin, Amerika beklesin demekten farksız. Bizim tek çaremiz yabancı ürünleri yine kullanalım. Orada bir itiraz yok. Hani Avrupa kupalarına giden takımlarımız bile kritik yerlerde yabancı transferleri yapmıyorlar mı? Olabilir. Biz mutlaka ve mutlaka yerli ürünlerden ikinci bir savunma katmanı oluşturacağız. Bu manada devletimizin çok önemli çalışmaları var. Diyorlar ki hani pahalı olsa bile yerli ürünü tercih edin ama yerli ürünler gerçekten ekonomik. Hem kaliteli hem ekonomik. Bence bu işin çözümü şu: yabancı bir ürün aldıkları zaman yanına bir yerli ürünü de koyup konulmasını mecburi kılarak ikinci bir savunma hattı oluşturmak. Ben nereden bileceğim kullandığım yabancı bir SIEM uygulaması varsa her türlü saldırının loglarını en iyi şekilde bana gösterdiğini? Böylece karşılaştırmalı olarak ikisini aynı anda çalıştırmam gerekiyor ki çifte kontrolü korumayı sağlayabileyim. O yüzden bugünkü etkinliğimize katılan hani yerli üreticilere çok çok teşekkür ediyoruz. İkinci bir nokta ise yine aynı şekilde Yerli demek inovasyon demek. Biz yabancı ürünleri kullanırken üniversitedeki öğrencilerimizin aklına gelen bir sürü fikir var, yenilikler var. Bunları nasıl motive edeceğiz? Ben bir aklıma çok iyi bir fikir geldi ama bunu ileride kimse kullanmayacak. Herkes Amerikan ürünü, yabancı ürünü alacak. Bu öğrencileri nasıl motive eder? Bizim inovasyon arasında patlama yapmak istiyorsak yerli ürünlere güvendiğimizde göstermemiz gerekiyor. Ben böyle çok kısa bir giriş yaptım Ertuğrul Hocam.
Hocam güzel şeyler söyledin. Ağzına sağlık.
Şimdi sözü sana bırakıyorum.
Evet. Şimdi ben konuyla alakalı yazdığım bir makale üzerinden gideceğim. Makaleyi paylaşacağım şimdi. Gözüküyordur umarım. Makale gözüküyor mu hocam? Görebiliyor musunuz makaleyi?
Bakıyorum.
Surelog Siem ve Siperium ile KVKK teknik tedbirlerin gerçeklenmesi diye bir Medium makalesi.
Evet, görüyoruz.
Okey, tamam. Şimdi girişte de söylediğim gibi ben pratikte bu işler nasıl uygulanıyor ve kurum bu uygulamalarla ilgili ters bir şey olduğunda nasıl bir yorum yapıyor veya bu ne tür cezalara dönüyor. Bunlarla alakalı örnekler üzerinden ve bizim kendi geliştirdiğimiz ürünlerle bunları nasıl cover ettiğimizle alakalı örnekler vereceğim ama yani bizim ürünlerle sınırlı değil, her türlü soruyu sorabilirsiniz. Yalnız ben ekran paylaştığım için chat ekranını göremiyorum. Soru gelirse istediğin zaman bölebilirsiniz beni.
Soru gelirse ben ileteceğim sana hocam.
Sevinirim hocam. Şimdi herkesin bildiği meşhur teknik tedbirler dokümanı var. İşte yetki maddesiyle başlayıp anahtar yönetimiyle biten bir isterler, ana isterler diyelim. Şimdi bize bakan, yani bizim ANET olarak ürettiğimiz kısmı cover eden burada ilk önce veri keşfi kısmı var. Şimdi şöyle düşünün, bu niye önemli? Şirketiniz onlarca yıldır var veya onlarca yıl olmasına gerek yok. Bir yıldır var ve bir sürü veri toplamış oluyorsunuz. Yani bir önceki konuşma işte veri ekonomisiyle hocam da bahsetti, bir sürü yerden bilerek bilmeyerek kullandığınız yazılımların size sormadan veya sizin başka bir sebeple topladığınız terabaytlarca, yüzlerce terabayt, milyonlarca veri var. İşte bunların kimi lokalde duruyor, kimi bulutta duruyor, kimi işte Office 365'te duruyor, kimi G Drive'da duruyor, bla bla. Şimdi dolayısıyla benim bunların hangilerini tutmaya yetkim var, hangisi için açık rızam var, hangisi için bu kişisel verinin sahibinin tutmam için verdiği izin var, hangisi kanunen zaten tutmamı emrediyor. Öncelikli olarak bunu bilmem, bunu bulmam, tutma iznim ya da açık rızam ya da veri sahibinin izni olmayanları imha etmem. Burada da imha yöntemi var. Silme, yok etme ve anonim hale getirme maddesi var. Sondan bir önceki madde. Buna göre bunları imha etmem veya anonim hale getirmem. Anonim hale getirmekle alakalı da bir tane örnek vereceğim. Gene pratik hayattan gerekiyor. Ve elimde kalanları de korumam lazım. Koruma kısmını da bize bakan yönüyle SIEM ve diğer teknolojilere de gireceğim birazcık. Koruma kısmında SIEM ve diğer teknolojilerle yapacağız. Ama öncelikli olarak benim bunları bir keşfetmem lazım. Yani benim şirketim 10 yıldır var, 20 yıldır var, 3 yıldır var. Yüzlerce terabayt, milyonlarca her türlü formatta elimde kişisel veri içermesi muhtemel doküman var. Dolayısıyla benim öncelikli olarak bunları bir keşfetmem lazım. Bunların hangilerinin içerisinde kişisel veri var? Birinci aşama. İkincisi, bu keşfi yaptıktan sonra bu dokümanları buldum. Atıyorum 10 milyon dokümanım vardı. Veri keşfi yaptım. İçerisinde kişisel veri olanları ayıkladım 10.000 tane. Ve bu 10.000 tanenin içerisinden de tutmamam gerekenleri sildim. Bunun için bir çalışma yaptım, sildim. Silme işi mesela gene burada KVKK onunla alakalı geri dönülemez şekilde dijitallerden bahsediyorum. Hard copy olanları değişik başka imha yöntemleri var. Dijitallerden bahsediyorum. Geri dönülemez şekilde silinmesi lazım. İşte bizim burada portföyde Siperium diye bir ürün var. Kişisel verileri keşfediyor. Böyle 10 milyonlarca dosyayı tarıyor. Bunların içerisinde, şunların içerisinde şu kişisel veriler vardır diye gösteriyor ve isterseniz bunu kanunun belirttiği şekilde siliyor. Bu dokümanları. Dokümanın içerisine girip de dokümanın orasındaki veriyi silmiyor. Dokümanın kendisini siliyor. Şimdi veriyi keşfettik. Lazım olmayanları sildik. Ve burada şöyle bir mesela gene pratik hayattan örnek vereyim. Bir ihlal durumu oldu. Ben dedim ki benim kişisel verim sende var mı bir firmaya? O da bana yok dedi. Ben de kuruma itiraz ettim. Şimdi benim böyle bir itiraz süreci içerisinde hukuksal delillere ihtiyacım olur şirket olarak. Siperium ürünü bu hukuksal delilleri üretiyor. Mesela diyor ki ben şu zaman şu dosyayı taradım ve bunun içerisinde kişisel veri bulamadım. Buna bir zaman damgası basıyor ve bir imza atıyor. Türkiye'deki geçerli otoritelerden birinin zaman damgasını kullanarak hem zaman damgası basıyor hem imza atıyor. Bu tarafı önemli. Muhtemelen hani bu çok yok Diğer veri keşfi ürünlerinde. İkincisi de buradaki verileri, tabii entegre olduğu için, biz aynı üretici olduğumuz için buradaki veri keşfi verilerini SIEM'e basabiliyor. Zannediyorum buraya kadar ki kısım, keşif kısmı anlaşıldı. Şimdi tabii teknik tedbirlere bakan kısmı veri keşfi teknik tedbirler içerisinde gözükmüyor. Veri envanterini hazırlama adımı içerisinde gözüküyor. Yani idari tedbirler içerisinde gözüküyor. Ama aslında veri keşfi, veri envanteri teknik tedbirlerdeki bir sürü maddenin girdisi. Mesela yetki matrisi. Şimdi ben demin bahsettiğim çalışmayı yaptım. Verileri keşfettim. Temizledim, sildim. Kalanlar benim. Bunları tutabiliyorum. Hem kanunen hem de açık rıza ve benzeri veri sahibinin izni var bende. Ama bunun güvenliğini sağlamak durumundayım. Zaten veri ihlal bildirimleri neden oluyor? Bunları sağlayamadığım için. Bunu sağlamak durumundayım. Dolayısıyla benim bu veri envanterine bakarak ya da dijital deminki discovery sonuçlarına bakarak bir yetki matrisi oluşturmam lazım. Teknik tedbirler ilk madde yetki matrisi. Dolayısıyla şunu demem lazım ki Ertuğrul Akbaş X veri tabanındaki Y tablosuna erişebilir. Veya Ertuğrul Akbaş Finance'da, dolayısıyla File Server'da ya da Office 365'te sadece finansla alakalı dosyaların bulunduğu yere erişebilir gibi. Veya daha mesela spesifik örnek vereyim. Firmada doktor var. Haftanın belli günleri geliyor. Dolayısıyla benim demem lazım ki ya benim hasta personelin hasta sağlık bilgilerini bulunduğu X database'indeki Y veri tabanına doktorun geldiği salı günü ve doktorun statik IP'si olan XYZ'den sadece erişim olmalı. Diğer günlerde erişim denemesi bile olmamalı. Yetki matrisi. Buna benzer bir matrisimiz olacak. İkinci madde gene veri envanterini ya da data discovery ilgilendiriyor. Bunu manuel yapmanız mümkün değil. Çünkü 100 milyon tane dosyanız var. Hani hangisinin içerisinde ne var, nereden bileceksiniz? Mecburen otomatik yapmanız lazım. Yetki kontrolü. Yetki kontrolü ile alakalı bir sürü ürün var. Bunlardan en basitlerinden bir tanesi gene domain üzerinden yetkileri verebilirsiniz. Ama bir de bunu kontrol etmeniz lazım. Yani ben Ertuğrul Akbaş'a, burası önemli. Bunun da atlandığını görüyorum. Burası çok önemli. Ya ben Ertuğrul Akbaş'a sadece finans Finansı ilgilendiren file server'daki ya da işte finansa ilgili yerlerdeki veri tabanlarındaki yerlere erişim yetkisi vermişim. Ama bir bakıyorum Ertuğrul Akbaş her hafta bir iki kere finans haricinde başka departmanlara ait kişisel verilerin bulunduğu veri tabanlarına veya dosya sistemlerine erişmeye çalışıyor. Mesela dolayısıyla hani ya nasıl olsa erişemiyor demek yetersiz. Nasıl olsa ben buraya bir yetki kontrol sistemi kurdum. Nasıl olsa erişemiyor demek yetersiz. Dolayısıyla bu arkadaşın bu işi yaptığını, bilerek mi yaptığını, ayda yılda 6 ayda bir kere mi yaptığını, bilerek devamlı mı yaptığını ve bu devamlı yapmanın amacının bir şekilde yetkisi erişim olup olmadığını anlamak gerekiyor. Yani 6 ayda bir kere böyle bir şey yanlışlıkla yapan arkadaşla her hafta bir kere yetkisi olmayan departmanların kişisel verilerine erişmeye çalışan, erişemese bile çalışan birinin değerlendirmesi farklı. Hatta şirketler bu değerlendirme sonucunda ihtar veya işten çıkartma da verebilirler. Yetki kontrolü kısmı ve yetki matrisi kısmı dolayısıyla veri envanterine ve dijital data discovery'ye böyle göbekten bağlı. Şimdi bunları çözdüğümüzü düşünelim. Bunları çözdük. Şimdi bizim bunların güvenliğini sağlamamız lazım. Gene teknik tedbirler maddesinde güvenliği sağlamakla alakalı bir sürü madde var. Benim uzman olduğum ve şirketimin ürettiği ürünlerle bunlar nasıl sağlanır? Bu Surelog Siem bizim güvenlikle alakalı ürettiğimiz ürün. Oraya geçiyorum şimdi. Burada bizi ilgilendiren madde erişim logları, saldırı tespiti ve önleme sistemleri, log kayıtları, veri kaybını önleme yazılımları. Şimdi log kayıtları ve erişim logları doğrudan SIEM'i adresliyor. Ama saldırı tespiti ve önleme sistemi ve veri kaybını önleme yazılımları da gene SIEM'in amaçlarından ve faydalarından bazıları. Yani mesela veri kaybını önleme yazılımları deyince insanlar sadece DLP'miş gibi algılıyorlar. Büyük yanlış. Zaten bununla alakalı kurumun bir kararı var. Burada kurum kararı var. Bununla alakalı örnek vereceğim şurada. Bir örnek var. Dolayısıyla biz şimdi Surelog SIEM'le hangilerini sağlıyoruz bunların? Tekrar ediyor olayım. Erişim logları, log kayıtları, veri kaybını önleme yazılımları, saldırı tespiti ve önleme sistemleri. Bunları karşılıyoruz. Şimdi bunları nasıl karşılıyoruz? Yani ben DLP aldığımda Veri kaybını önleme yazılımları maddesini sağlamış olmaz mıyım? Bir de SIEM'e ihtiyacım var mı diye bir soru gelebilir akla. Ben de demin verdiğim örneği veriyor olayım o zaman. Siz bir DLP ile veri tabanında kullanıcıların yetkisiz işlem yapıp yapmadığını ve bu yetkisiz işlemleri bile isteye ama keşfedilmemek üzere de uzun zaman dilimlerine yaymış bir şekilde denediğini anlayamazsınız. Mesela bununla alakalı SIEM'e bir senaryo yazabilirsiniz, bir kural yazabilirsiniz. Dolayısıyla veri kaybını önleme yazılımları okey, ama bununla birlikte bununla ilgili SIEM'den de faydalanabilirsiniz. Saldırı tespiti ve önleme sistemleri, gene basit bir örnek vereyim. Bütün SIEM'le alakalı dokümanlardaki örnek. Ya brute force attack bir saldırı yöntemidir. Dolayısıyla bunu SIEM'le tespit edebilirsiniz. Eğer SIEM'iniz aksiyon alabiliyorsa, yani arkadaş bu kullanıcıyı Active Directory'den, domainden blokla ya da dışarıdan geliyorsa, mesela gece 3'te hiç alakanız olmayan bir ülkeden sizin firewall'unuzun WAN bacağına gene kısa sürede çok yoğun istek geliyorsa otomatik olarak bu IP firewall'dan sistem SIEM'inize, bunu yapabilen SIEM'ler için konuşuyorum, bloklatabilirsiniz. Dolayısıyla teknik tedbirler dokümanındaki yetki maddesi ve yetki kontrolü, data discovery, erişim logları, saldırı tespit ve önleme sistemleri, log kayıtları ve veri kaybını önleme yazılımları ve de silme ve anonim hale getirme. Şimdi Siperium'da demin bahsetmiştim, dosyayı silebiliyorsunuz. Siperium'da aynı zamanda veri tabanlarındaki kişisel verileri de discover edebilirsiniz. Ve veri tabanında discover ettiğiniz ve daha sonra anonimleştirmek istediğiniz verileri de otomatik olarak anonimleştirebilirsiniz. Tahmin edeceğiniz üzere kişisel veri, yani o field'ı silemezsiniz. Başka bir yere bağlantılı olabilir veya onlar index ya da unique key olabilirler. Bla bla. Başka pratik örnekleri de var. Mesela örnek vereyim. O veriyi silebilseniz bile sildiğiniz zaman özellikle finansla alakalı karşına çıkabilecek senaryolardan bir tanesi şu. Siz o veriyi sildiniz ama 3 sene sonra atıyorum siz o müşteriye %5 aylık faiz uygulamışsınız ve 3 sene sonra, 2 sene sonra kanun her neyse size müşteri geriye dava açıyor. Ya benden fazla faiz almışsınız diye. Şimdi siz müşteriyle işiniz bitince, yani onun kredileri ödendikten sonra onunla alakalı verileri siliyorsunuz ya da anonimleştiriyorsunuz. Ben neden anonimleştirmek lazım? Silmek neden riskli anlatmaya çalışıyorum. Eğer silerseniz bu arkadaş da dava açarsa hakikaten ben buna ne kadar faiz uygulamışım, ne kadar toplam faiz tahsil etmişim gibi bilgileri erişemeyebilirsiniz. Ama anonimleştirdiğiniz zaman bunu bulmak daha kolay oluyor. Dolayısıyla Bu teknolojilerle teknik tedbirlerdeki 1, 2, erişim logları 3, saldırı tespiti 4, log kaydı 5, veri kaybını önleme 6, silme ve anonim hale getirme 7. 7 tane maddesini bu iki teknolojiyle uygulayabilirsiniz. Şimdi isterseniz şeye girebilirim. SIEM'le nasıl şey yapabiliyoruz? Nasıl bunları tespit edebiliyoruz veya nasıl önleyebiliyoruz? Güvenliğini nasıl sağlayabiliyoruz? Veya bunu DLP, işte firewall'lar, sistemdeki diğer application security, WAF ürünleri, endpoint security ürünleri, XDR ürünleri, MDR ürünleriyle bunları nasıl entegre edebiliyoruz? Bunlardan birazcık bahsediyor olayım. SIEM'i sistemin beyni olarak düşünebilirsiniz. Her şeyden gelen veri SIEM'de toplanıyor ve o da sizin SIEM'inizin yeteneği, kabiliyeti ve sizin onu kullanma yeteneğiniz. Kullanma yeteneğiyle alakalı da bir gene kurum kararı göstereceğim biraz sonra. Yani ben aldım, dünyadaki en meşhur ürünleri aldım, en pahalı ürünleri aldım. Hatta oturdum onun üzerine kural da yazdım deseniz bile biraz sonra göstereceğim kurum kararı diyor ki yeterli değil. Demek ki iyi kural yazamamışsın, iyi konfigüre edememişsin. Onun için cezayı yiyorsun diyor. Dolayısıyla teknolojiye böyle bir bütün olarak bakmak lazım. Yani sadece ürün almak veya sadece standart kullanımı sağlamak değil, sonuca bakmak lazım. Yani kurum sonuca bakıyor. Tabii sonuca bakarken sizin çabalarınızı da göz ardı etmiyor. Yani hiçbir şey yapmadığınızda A cezasına ya da Z cezasına çarptırılacaksanız bir şeyler yaptınız ama gerekli sonuç üremedi. O zaman Z değil de B cezasına çarptırıyor. Ama en nihayetinde hedefe bakıyor. Yani siz bu kişisel veriyi kaptırmış mısınız, kaptırmamış mısınız? Şimdi bu noktada sistemleri iyi sistem almak, yani iyi bir sistem almak, bunun için neye ihtiyacınız olduğunu bilmek önemli. Ben burada iyi bir sistem alırken seçebileceğiniz, SIEM için seçebileceğiniz 4 tane kritik parametre hemen söyleyebilirim. Birincisi, ben bu logları ne kadar uzun süre canlıda tutuyorum. Bu çok önemli bir parametre. SolarWinds case'i mesela 1,5 yıl, bir yıldan sonra, bazıları 1,5 yıl diyor ama bir yıldan sonra fark edildi. Dolayısıyla burada sadece KVKK, GDPR, ISO 27001, PCI falan olarak düşünmeyelim. Biz bu SIEM'i aynı zamanda siber güvenlik yönetimin beyni olarak kullanacağımıza göre bizim bu loglar üzerinde son en az bir yıl, 1,5 yıl kolaylıkla analiz yapabiliyor olmamız lazım.
Kolaylıkla analiz yapabiliyor olmamız için logların canlıda durması lazım. Burada bir ayrıma giriyoruz. Demek ki log yönetimi ve SIEM çözümlerinde logların canlıda durması ve arşivde durması diye iki tane durum var. Arşiv bulk data ham data demek, canlı veri demek. Arşiv üzerinden canlıya çekmeden hiçbir şey yapamazsınız. Elinizde 50 yıllık arşiv olsun. Eğer onu canlıya çekmezseniz hiçbir işinize yaramaz. Demek ki arşiv datayı kullanmak için önce canlıya çekmeniz lazım. Şimdi arşiv datayı canlıya çekmek için üründen ürüne değişmekle birlikte çok bilinen Elastic'ten örnek vereyim. Elasticsearch Framework'ü kullanan çözümlerin tamamı kendisi Elasticsearch'ün kendisi ve onu utilize etmiş yerli yabancı ürünlerin tamamında arşiv datasını canlıya çekmek için şu süreç yaşanır. Öncelikli olarak arşiv datasını bulursunuz. Bunlar sıkıştırılmış text dosyadır. Bunları açarsınız. Daha sonra Elasticsearch'ün bunları indekslemesini beklersiniz. Eğer sizin arşivden açtığınız veri yarım günlük bir veri ise canlıya çekmesi belki bir saat, belki yarım saat sürer. Eğer sizin arşivden açtığınız veri 30 günlük veri ise sizin bunu canlıya çekmeniz 4-5 gün, 6-7 gün sürer. Eğer sizin demin SolarWinds case'inde olduğu gibi başka case'ler de vereceğim şimdi. Bir yıl açmak isterseniz zaten beceremezsiniz. Canlıda arşivle canlı farkı bu. SolarWinds case'ini verdim. Bir de Compliance Management ile alakalı bir örnek vereyim. Mesela PCI DSS madde 10.7 C bendi. Diyor ki senin PCI uyumu alman için logları en az 90 gün canlıda tutman lazım. Dolayısıyla canlı bunun için de önemli. Üçüncü bir tane örnek belki 56-51'den ülkemizde çok yaygın olduğu için vermek lazım. Size gelen kolluk kuvvetlerinden size gelen talepler şöyle olabiliyor. Her zaman size zaman aralığı verilemeyebiliyor. Yani Mart 2020 Mart ayının 1 ile 3 ay diyemeyebiliyor. Diyor ki şu Destination IP'ye erişim yapan bütün makinaların ya da kullanıcıların isimlerini ver. Size eğer böyle bir zaman aralığı verilemiyorsa dolayısıyla sizin ne kadar uzun süre canlıda tuttuğunuz sizin bu veriye erişip erişemeyeceğinizle doğrudan alakalı. Üç tane örnek saymış oldum. Birisi SolarWinds case'i, birisi PCI DSS, bir tanesi 5651.